Saygıdeğer basın mensupları, sevgili esnaf kardeşlerim. Bugün Erdemli Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nın kapalı kapılar ardında gizlice dalavere ile almış olduğu seçim kararını protesto etmek ve birliğimizin, beraberliğimizin pekişmesini sağlamak, huzurun, mutluluğun paylaşmaktan, adaletten yana tavır koymaktan geçtiğini tüm kamuoyuyla paylaşmak için buradayız. Haksızlık karşısında susmak dilsiz şeytanlıktır. Hakkaniyete uymayan tavırlara sessiz kalmak, bizim esnaf büyüklerimizden aldığımız edebe, terbiyeye, insani ölçülere ters düşmektedir. Bizler Erdemli esnaf ve sanatkarları olarak kendimize yakışır, onurlu, vakarlı duruşumuzu göstermek için bir aradayız. Bizim bu diklenmeden dik duruşumuz bize yakışan, bizi adalette buluşturan bir duruştur. Halil Metik ve yönetimi esnaflardan saklayarak bir oldu bittiye getirmeye çalıştıkları oda başkanlığı seçimini belki oy açısından kazanabilirler, resmi açıdan kazanabilirler. Ama biliniz ki onlar bu komployla esnafların sevgisini, saygınlığını kaybetmişlerdir. Daha düne kadar işlerinde bulundukları esnaflardan şimdi neden kaçıyorlar ve neden korkuyorlar? Buradan soruyoruz. Sizin gizli seçim kararı almanız hangi korkunuzun gereğidir? Bu makamlar gelir geçer. Ama gönle düşen itibarsızlık, kaybedilmiş sevgi, saygı sizin boyunlarınıza takılmış birer pranga olarak dolaşacaksınız. Siz kaybedenler, bizse kazananlar olduk. Belki siz deri kaplama koltuklarda şaşayı, şatafatı ve halen ne kadar olduğunu dahi bilmediğimiz maaşları kazandınız. Ama itibarınızı, onurunuzu kaybettiniz. Biz, bizim gibi gönlü hakkaniyetten yana, adaletten yana, sevgiden, saygıdan yana olan esnaf kardeşlerimizle birlikte olmakla şerefin en büyüğünü kazandık. Unutmayın, zalimler hiçbir zaman payidar olamazlar. Makam ve mevkiyi esnaflarına tercih eden bir yönetim anlayışıyla Erdemli Esnaf ve Sanatkarlar Odası idare edilemez. Bu oda aldığı bu gizli seçim kararıyla meşruiyetini ve saygınlığını kaybetmiştir. Esnafların tüm sorunlarını halının altına süpürerek o sorunları görmezden gelenler, çözüm üretmeyenler, esnafların güvenine müracaat etmekten korkarlar.
Ama demokratik hak arayışımız, adaletten yana tavır koyuşumuz devam edecektir. Güneş balçıkla sıvanamaz. Kalpler tek oldukça, ellerimizi, yüreğimizi sevgide, adalette birleştirdikçe kazanan biz, kaybedenler zalimler olacak. Erdemli Esnaf Birliği.
Yaptık. Ve dedik ki artık bir ayağa kalkalım. Hem başkanlığımızı açıklayalım hem arkadaşlarımızla bir araya gelelim. Bir seçim çalışması yapalım dedik. Odaya gittim. Seçim ne zaman dedim. Bana seçimin yapıldığını söylediler. Listenin asıldığını, askıdan kalktığını, İlçe Seçim Kurulu Müdürlüğü'ne verildiğini söylediler. Peki ne zaman yaptınız siz bunu dedim. Geçen çarşamba seçimin ilk kongresini yapmışlar.
Kimsenin haberi yok.
Hiç kimsenin haberi yok.
Hiçbir esnafın haberi yok.
Hiçbir esnaf arkadaşımızın haberi yok. İlçe Seçim Kurulu'na gittim. Dedim ki ben bir seçmen listesi istiyorum çünkü seçime gireceğiz. İlçe Seçim Kurulu bana seçmen listesinin tarafıma verilemeyeceğini söyledi. Tekrar Esnaflar Odası'na geldim. Dedim ki seçim var. Ben başkan adayıyım. Seçmen listesi istiyorum. Ben kiminle seçime gireceğimi bilmek istiyorum. Üyelerimi bilmek istiyorum.
Doğal hakkını kullanıyor.
Bana bir seçmen listesi verin dedim. Bana seçmen listesini veremeyeceklerini söylediler. Neden bunu veremeyeceksiniz dedim. E-Devlet şifresiyle herhangi bir yerden alabileceğimi söylediler. Bir tane bilgisayar uzmanı, bilgisayardan anlayan bir tane arkadaş. 3 yerde seçmen listesini E-Devlet şifresiyle indirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Seçmen listesini ben E-Devlet şifresiyle indiremiyorum. 146 sayfa gözüküyor. 146 sayfanın ilk sayfası açılıyor. Belli bir süre sonra otomatik olarak donuyor. Muhtemelen burayı da filtre yaptılar. Seçmen listesini bilgisayardan indiremiyoruz. Tekrar odaya geldim. Dedim ki bakın bu sizin işlev yapmış olduğunuz bir suç. Bana bir seçmen listesi verin. Seçime girelim ya. Zaten ilk kongresini yapmışsınız. İlk kongresi yapılan bir seçime çarşamba günü ikinci kongresi var. İkinci kongreye bari girelim. Tamam. Siz bunu kazanabilirsiniz. Ama müsaade edin. Seçime girelim. Ben kaybedeyim. Orada kaybedeyim ben. Yani siz neden korkuyorsunuz dedim. Bunu niye gizliyorsunuz? Bana yine bunu veremeyeceklerini söylediler. Bunların elinde arkadaşlar, Halil Metin elinde seçmen listesinin belde belde, sokak sokak, mahalle mahalle, köy köy listesi var ve telefon numarası ile birlikte.
Fakat bize genel bir hazırlık listesini bile vermiyor bize. Fakat kendilerinde bütün beldelerimizin, bütün sokaklarımızın, tekrar söylüyorum, bütün köylerimizin Erdemli mahalle mahalle, sokak sokak, kim nerede esnaflık yapıyor, adresi, telefonu, işi, her şeyi var. Ve biz bu şartlarda seçime girmeye çalışıyoruz. Ve bunu da başaramadık. Yani Arif Hocam'ın da az önce Erdemli Esnaflar Birliği olarak deklar ettiği olayları bizim yaşamış olduğumuz olaylar.
Bu birader müsaade de bu resmi gazetede yayınlanmadı.
Yani Halil Metik,
Yani bu seçim olacağı resmi gazetede yayınlanmadı.
kimsenin haberi yok.
Gazete nerede?
Tamam, resmi gazetede yayınlanmış.
Kimsenin haberi yok. Hangi gazetede?
Yerel gazetede yayınlanmış.
Dağıtılmadı mı?
Yok, ben okumadım.
Fakat bu yerel gazetede kimsenin
Gazeteleri kendi toplatmış.
Ya onu diyorum ben.
haberi yok.
Dağıtılıyor.
Gazete dağıtılıyordu.
Evet.
Belediyeye ilan
Toplatmış.
Veya dağıtılırsa da.
verdirilmiş diye para yatırılmış, ilan verdirilmemiş veya kimse duymamış.
Şimdiye kadar kimse duydu mu ilanı hiç?
Bize
Duyurmadı tamam yani.
ben ortaya çıktıktan sonra telefonuma mesaj geldi arkadaşlar.
Evet.
Seçimin ilk kongresi yapıldıktan sonra ikinci kongresi çarşamba gün yapılacak. Bana dün geldi galiba. Telefonuma mesaj geldi. Bu mesaj bütün esnaf arkadaşlarımıza geldi. Seçimin 15 Ocak'ta seçim yapılacağına dair. Halbuki bu seçimin ilk kongresi yapıldı arkadaşlar. Madem sen 15 Ocak'ta seçim yapılacak, bunu telefonlarımıza bildiriyorsun da bunu seçimden önce niye bildirmiyorsun? Seçimden bir ay önce niye bildirmiyorsun? Arkadaşlar odamızın seçimi var. Bütün esnaf arkadaşlar. Burada 2500-3000 tane esnaf arkadaşımızdan bahsediyoruz.
Değer verilmiyor, değer.
Tamam doğru, haklısınız da yani bunun çıkış yönü ne şimdi, tamam burada toplanıldı.
Biz bu vesileyle Halil Mete'ye yapmış olduğu seçim hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve seçime girmeyeceğimizi deklar ediyoruz.
Alınacak karar ne yani?
Arkadaşlarımızla birlikte seçime, bu şartlarda seçime giremeyeceğimizi.
Tek yönlü bir seçim.
Bu tek yönlü bir seçimdir. Kendisine de hayırlı uğurlu olsun.